Adaylarda da bu sanatsal yönü arıyorsunuz. Ne hayalinde mimarlık fakültesi olan adaylara?
Öncelikle başarılar diliyorum.
İşleri zor biraz, değil mi?
Yani işleri zor, sınava katılan öğrenci sayısı çok fazla, çok az bir süre kaldı. Hem iyi bir sonuç elde etmek hem de sonrasında mesleklerini seçmek gibi bir sorumluluk var üstlerinde. Ben öncelikle hepsinin gönlünce olsun, istedikleri mesleğe ulaşsınlar diyerek başlamak istiyorum. Evet, mimarlık biraz lise sonuna kadar gördükleri eğitimin dışında, o çizginin dışında bir eğitim modeline sahip. Hatta alışageldikleri test gibi değerlendirme ve ölçüm sistemlerinin de çok dışında. Daha çok fikrin, özgün düşüncenin, eleştirel düşüncenin, yapılı çevreye dair işte tasarımların zihinde canlandığı, bunları öğrettiğimiz bir fakülte aslında mimarlık fakültesi.
Yani aslında bildiklerinizi biraz unutun, yeni bir yola başlıyorsunuz gibi desek yeridir yani aslında, değil mi?
Onların tortularını kullanıyoruz.
Evet.
Yani o iyi eğitilmiş gelen gençler aslında kültüre dair, sanata dair, matematiğe, geometriye dair, fiziğe dair o bilgilerinin hepsini harman olarak kullanıyorlar ama bambaşka bir yöntemle tasarım yapmayı öğreniyorlar.
Tabii. Doğru.
Mimarlık Fakültesinin tüm bölümleri farklı ölçeklerde tasarım meslekleri edindiriyor ve gerçekten o öğrenme yöntemini unutup yeni bir öğrenme yöntemine başladıkları bir fakülte.
Başlayacaklar.
Evet.
Tüm bölümleri derken hangi bölümler var Yeditepe Üniversitesi Mimarlık Fakültesi'nde?
Yeditepe Üniversitesi Mimarlık Fakültesi'nde 4 bölüm var. Endüstriyel tasarım, iç mimarlık, mimarlık ve kentsel tasarım ve peyzaj mimarlığı. Yani ürün ölçeğinden kent ölçeğine, yapılı çevre ve yapılı olmayan çevrenin tasarımına dair böyle geniş bir yelpazede eğitim sunuyoruz.
Şimdi mimarlık eğitimi tüm bu olandan bitenden, teknolojiden, yapay zekadan elbette çokça payını alan alanlardan birisi. Günümüzde mimarlık eğitimi nereye evrildi? Yaşanan gündeme entegre olabilecek bir müfredatla ilerleyebiliyor mu yoluna? Biraz mimarlık eğitiminden bahseder misiniz bize?
Bir kere entegre olmak zorunda. Çünkü aslında mimarlık eğitimi insana ve yaşama içkin bir meslek. İnsan değişiyor, yaşam değişiyor, dünya değişiyor ve her bir değişimde aslında mimarlığı yapma biçimimiz de değişiyor. Teknoloji çok önemli bir kaldıraç. Yani siz yapay zeka dediniz. Yapay zekaya ek olarak malzeme teknolojisi, yapı teknolojisi büyük gelişimler gösteriyor. Yani artık düşleyebildiğiniz her tür yapıyı inşa edebilecek bir teknolojik seviyeye ulaştı yapı teknolojisi. Buna ek olarak söylediğiniz gibi yapay zeka, yapay zekaya ek olarak da bilişim, yani daha doğrusu bilgisayar destekli, yazılım destekli tasarım programları da çok gelişti.
Doğrusu Yeditepe Üniversitesi kurum olarak zaten çağdaş bir üniversite. Mimarlık Fakültesi de gerçekten hem müfredatını hem de eğitim modelini çağına uygun şekilde sürekli güncelleyen bir fakülte.
Şimdi çağına uygun demişken biz bugün hep ne konuşuyoruz? İklim krizi konuşuyoruz, doğayla barışalım diyoruz.
Evet, evet,
Doğaya karşı değil yani, değil mi? Doğayla iç içe ve el ele hareket etmemiz gerekiyor diyoruz.
evet,
Her alan için bunu konuşabiliriz ama mimarlık yine dediğim gibi doğrudan etkileniyor.
evet.
Büyük bir felaket yaşadık ülkece. Toplumsal duyarlılık boyutuna da geleceğim işin.
Hı hı.
Siz bir deprem bölgelerinde bir proje geliştirdiniz Mimarlık Fakültesi olarak. Biraz anlatır mısınız bize bunu? Ve bu tür projelerde yer almanın mimarlık öğrencisine katkıları neler oluyor uygulamada?
Aslında son bölümle başlayayım yanıtlamaya. Mimarlık fakültelerinin kendi müfredatları ve ders programları dışında öğrenciye meslek pratiği ve toplumsal duyarlılık, toplumsal sorumluluk projeleriyle ilgili de pek çok katkı sunması gerekir. Çünkü teorik bir alanda değiliz. Mutlaka meslek pratiğiyle eşgüdümlü ve iç içe hareket etmemiz gerekiyor.
İç içe. Hı hı.
O yüzden de iklim krizi bir konu, doğal kaynakların tükeniyor olması bir konu, yapılı çevreden ötürü, yapılı çevrenin bunların üzerindeki sorumluluklarının büyük olması bir konu.
Hı.
Bir de deprem gerçeği çok büyük bir konu. Çünkü bizim ülkemizin coğrafyasının %70'inin üzerindeki yerleşke alanı deprem bölgesi. O yüzden özellikle mimarlık bölümü ve inşaat mühendisliği bölümü bu konuyla ilgili birebir sorumluluk sahasındalar.
Hı hı.
Biz fakülte olarak aslında çok sayıda sosyal sorumluluk projesinin içinde bulunuyoruz ve bunları öğrencilerimizle birlikte bulunuyoruz.
Hı hı.
Buna da doğrusu çok özen gösteriyoruz. Afet öncesi, afet sonrası çeşitli tasarım stüdyoları yürütüyoruz.
Mesela Antakya platformu değil mi?
Evet, evet,
Orada kuruldu. Bunun da görselleri var, hatta paylaşalım. Yani önemli bu tür STK işbirlikleri, yaşadığı topluma hizmet gibi de bir rolü var.
evet.
Yani üniversitenin asli görevi her ne kadar eğitim, öğretim, araştırma gibi görünse de bu da eğitimin önemli bir parçası ve üstelik dediğiniz gibi uygulama olduğu için öğrenciye ayrı bir kazanım sunuyor.
Kesinlikle. Bu da eğitimimizin bir parçası. Gerçekten öyle.
Peki mimarlığı şöyle bir ortak paydaya koyalım. Böyle kesiştiği disiplinleri bize saysanıza.
Hı hı.
Yani mimarlık şununla olmazsa olmaz. Mimarlık şununla tabii ki el ele olacak. Hangi disiplinlerle daha kol kola ilerleyen bir alandır?
Şöyle bir şey sorayım size. Mimariyle hiç temas etmediğiniz bir anınız var mı?
Yok.
Yok. O zaman mimarinin de temas etmediği hiçbir meslek alanı yok.
Yani çünkü biz bir mekanda dünyaya geliyoruz ve bir mekanda bu dünyadan gidiyoruz. Bütün hayatımız çeşitli mekanlarda geçiyor. O mekanlar, mekanların içindekiler, oturduğumuz sandalye, işte şu an üzerinde her şey aslında bizim bu tasarım alanlarımıza içkin.
Her şey.
Ben bu sebeple hiçbir alan mimariye değmiyor diyemem. Ama tabii ki strüktür tasarımı, inşaat mühendisliği, elektrik elektronik mühendisliği, makine mühendisliği, peyzaj mimarlığı, yani şehir bölge planlama, bunlar ana akım çeperde sürekli etkileşim halinde olduğumuz meslekler.
Güzel bir tanımdı çünkü şu an biz bir stüdyo ortamındayız.
Evet.
Burada elbette hani tasarımı önceliklendirdiğimiz bir mekanda bulunuyoruz ama yürüdüğümüz, geçtiğimiz değil mi?
Evet.
Yani hani doğduğumuz an itibariyle aslında dediniz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Önemli. Belki de en eski mesleklerden desek girer yani mimarlık.
Kesinlikle, hatta en eski meslek diyebiliriz. Çünkü insan var olduğu günden beri barınma ihtiyacı en temel ihtiyacı.
Doğru.
O zaman mimarsız mimarlık diyoruz onlara. Yani insanlar kendileri içgüdüsel olarak bir takım mekanları üretiyorlarmış. Ama yerleşik hayata geçtiğimiz andan itibaren aslında mimarlık hayatımızda en çok sorulan soru işte yapay zeka gelişiyor, teknoloji gelişiyor, bazı meslekler önemini yitirecek.
Her yer alanı ele geçiriyor.
Bence dünya var olduğu sürece mimarlık mesleği var olacak.
Hayır yani orada kurgusal düzlemde de orada da bir mekan tasarımına ihtiyaç var.
Kesinlikle.
İstediğiniz dijital ortama geçin. Değil mi?
Hatta yeni bir meslek alanı açıldı.
Bugün hani NFT'ler konuşuluyor, bambaşka dünyalar konuşuluyor, Metaverse falan konuşuluyor.
Evet, evet, evet.
Ne konuşursanız konuşun. O dünyayı da tasarlayacak bir
Doğrusu bizim mezunlarımızın yeni bir iş alanı bu.
tasarımcılara ihtiyaç var.
Yani oyunların içindeki mekanların tasarımları, söylediğiniz sanal mekanların tasarımları.
Evet.
Onlar da aslında mimara ya da tasarımcıya ihtiyaç duyan platformlar. Aslında bizim meslek yelpazemiz genişledi diyebilirim.
Genişliyor. Peki Ece Hocam şunu da soruyorlar. Tamam ben bu güzel bir mimarlık eğitimi aldım. Dünyanın kapısını nasıl açacak bana bu eğitim? Üniversitelerin yaptıkları uluslararası çalışmalar ve attıkları adımlar her zamankinden daha fazla önem kazandı. Bütün gençlik araştırmaları da bunu doğruluyor aslında.
Çok doğru.
Bu anlamda ne yapıyorsunuz fakülte olarak?
Bir kere mimarlık fakültesindeki tüm bölümler evrensel tasarım ilkelerine kökleniyor. O yüzden zaten dünyadan haberdar olmalısınız. Ama buna ek olarak kesinlikle işte çeşitli uluslararası anlaşmalarla, Erasmus hareketlilikleriyle biz öğrencilerimizi ya da yurt dışındaki öğrenciler bizi belirli bir süre ziyaret ediyorlar. Bu etkileşimin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yeditepe Üniversitesi bu konuda uluslararası bağlamda tanınan bir üniversite. Biz de fakülte olarak uluslararasılaşmaya çok önem veriyoruz. Uluslararası çeşitli projeler yapıyoruz. Öğrencilerimiz gidiyorlar. Dediğim gibi farklı Öğrenciler bize geliyorlar. Öğretim üyelerimiz aynı şekilde hareketli. Yurt dışından gelen öğretim üyelerimiz de var. Çok sayıda proje yapıyoruz. Bu bizim için olmazsa olmaz bir şey. Çünkü mezun olduğunuzda bir mimar, bir endüstriyel tasarımcı, bir iç mimar dünyanın her yerinde iş yapabilir. Hele ki dijital bir çağda yaşadığımız için İstanbul merkezli bir ofis yurt dışında da proje yapıyor ya da yurt dışındaki bir ofis İstanbul'da da proje yapıyor.
Evet.
Artık dünya çok geçirgen. O yüzden bu konu bence çok önemli.
Sizin bu söyledikleriniz bizi izleyen üniversite adayını biraz heyecanlandırdıysa, yani galiba bana göre bu hocamızın anlattıkları, bu bölüm bana göre dediyse, benden mimar olur mu? Bana şöyle şeyler de işaret ederseniz sevinirim. Lisede şu derslere biraz daha fazla ilgi duyuyorsadan getirelim bunu.
Hmm. Hı hı.
Hayata dair baktığı, gördüğü şeylerde nasıl algılar bir mimar adayı her şeyi?
Hı hı.
Benden mimar olur mu? Hangi doğru soruları kendime sorayım?
Çok güzel bir soru. Bir kere merak çok önemli bizim mesleğimizde. Daha iyisi nasıl olabilir? Bulunduğunuz yapılı çevre, mekan, iç mekan ya da kentsel mekana dair dertleniyorsanız, bence matematik hem rasyonel düşüncenin hem de soyut düşüncenin gelişmesi için çok temel bir ders. Matematiğin içinde geometri, geometrinin içinde de üç boyutlu aslında düşünce biçimi. Bunlar bu öğrencileri heyecanlandırıyorsa, entelektüel olarak beslendiklerinde iyi hissediyorlarsa, yani hem sanatla, işte biraz müzikle, biraz resimle ama biraz da ve çoğunlukla da bilimle, fizikle, çünkü yapı fiziği, fiziksel bir şeyden de bahsediyoruz.
Tabii.
Bence bu doğru bir mimar ya da iç mimar ya da endüstriyel tasarımcı adayı olabilir. Bir diğer konu da bizler biraz çizginin dışından bakmaya çalışan meslek gruplarıyız. Yani mevcut olanın dışındakini de tahayyül etmek, hayal etmek, düşlemek gerçekten çok kritik. O yüzden eleştirel bakabilmek ve eleştiriye açık olabilmek bizim mesleğimizin çok temel taşları. Böyle daha kendini üstüne koya koya inşa etmeyi seviyorsanız, her gününüzün farklı geçmesini istiyorsanız
Böyle kişilerle arkadaşlık etmek de biraz <laughs> hem zenginleştirici hem de yani hani her şeye eleştirel bakabilmek.
çok zenginleştirici.
Yani bardak böyle ama yani bu şöyle de olsa iyi olurmuş hani.
Böyle de olsa. <laughs> Evet.
Hani sanki başkalarının yorumladığında bir memnuniyetsizlikmiş gibi ama diyorsunuz ki her şeye neden olmasın diye eleştirel bir gözle bakabilmektir.
Kesin. Yeni bir gözlük takıyorsunuz aslında ve her şeye o filtrenin ardından bakmaya başlıyorsunuz.
Yeni bir gözlük.
Bu malzeme böyle olmasa nasıl olurdu? Bu form böyle olmasa nasıl olurdu? Daha iyisi nasıl olabilirdi? Çok dinamik, çok da geliştirici bir meslek.
Hiyerarşik olmayan da bir meslek. Çünkü biz de öğrencilerden çok şey öğreniyoruz. Yani o etkileşimin, evet, birebir etkileşimin çok, yani bu çok besleyici bir meslek, öyle diyebilirim.
Çok güzel. Çünkü birebir çalışma, usta çırak ilişkisi. Ya, o yüzden dersleriniz genelde böyle bir dersliğe sıkışmış geçmiyor sanırım, değil mi?
Değil.
Sizin atölyeler. Biraz anlatsanıza nasıl bir ortamda öğrencilikleri geçer?
Evet. Mesela son yıllarda biliyorsunuz pandemi döneminde belli bir süre öğrencilerimiz uzaktan eğitim aldılar ve biz pandeminin hemen sonrasında tasarla yap pedagojisini eğitim sistemimizin içine yerleştirdik. Öğrenciler tasarlarken yapmaya da başlıyorlar. Hem el becerileri, hem zanaatsal becerileri, hem strüktür becerileri, hem de kendileri bir şey inşa ettiklerindeki o hazzı erken keşfediyorlar. Bence bu çok kıymetli. İşte öğrenciler bazen kampüsün içine bir şey inşa ediyorlar ve sonra onu kullanmaya başlıyorlar.
Çok güzel.
Bu müthiş bir mesleki hazdır aslında. Yani ürettiğiniz yapıya gitmek, orayı kullanmak.
Önce hayal etmek, hayal ettiğinizi üretebilmek.
Evet. Evet. Yani çizdiğiniz bir çizginin gerçekleşmesine tanık olmak, hani onun gerçek bir yapıya dönüşmesine tanık olmak gerçekten çok yüksek bir mesleki haz getiriyor.
Getiriyor. Şimdi son dakikalardayız. Mimarlık öğrencisiyim. Hani hep konuşuyoruz çift ana dalları, yan dalları ama hani yanına şu da çok yakışır. Çünkü dediniz ki dijitalde de sanal mekanları tasarlamakta da aslında mimarlara çok ihtiyaç var dediniz.
Evet. Evet.
Hangi alanlarla buluşup bu alana evrilebilir? Yani ne önerirsiniz? Mimarlık fakültesini kazandı, okuyor. Bir yandan da şunda yan dal yapabilirsin ya da şunu hedefleyebilirsin dediğiniz bir alan var mı?
Evet. Bir kere mimarlık fakültesindeki bütün bölümler MF4 puanıyla öğrenci alıyor. Yani bu şu demek, mimarlık bölümünde de bir meslek barajı var. O meslek barajının içindeki öğrenci zaten mühendislikteki bütün alanlarla çift anadal yapabilme hakkına sahip oluyor.
Çok güzel.
Şunu da söylemeliyim, Yeditepe Üniversitesi Mimarlık Fakültesi'nde bilgisayar yazılımları ile ilgili en üst seviyede eğitim alıyorlar. Yani bu şu demek, yazılım, tasarım yapılabilecek yazılımlara hakim olarak mezun oluyorlar. Aynı zamanda da dediğim gibi inşaat mühendisliğiyle, fakülte içindeki diğer bölümlerle, mühendisliğin diğer bölümleriyle ama bunun yanında bazen sosyolojiyle, bazen psikolojiyle de çift anadal yapıyorlar. Yan dal programları da çok yaygın. Bizim kurumumuz bunu çok destekleyen bir kurum ve öğrenciler de bunu yapıyorlar. Kolay değil bu arada.
Kolay değil, zor ama çok teşekkür ediyorum değerli bilgileriniz için.
Kolay değil ama yapıyorlar.
Önce sınavı bir kazansınlar, değil mi?
Evet.
Sonrasında da hedeflerine doğru inanıyorum ben size. Adım adım yürüyeceksiniz. Haftaya bugün çok heyecanlı bir gün.
Ben bile şimdi bugün sizinle konuşurken program öncesi heyecanlandım.
YKS var. Heyecanlı yaşadınız.
Bütün öğrencilere başarılar diliyorum.
Başarılar diliyoruz şimdiden. Yeditepe Üniversitesi Mimarlık Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Ece Ceylan Baba bizimle birlikteydi. Mimarlık fakültelerini konuştuk. Hadi bakalım haftaya bol şans, başarılar diliyoruz. Sınava girin çıkın, sonrasında programımıza gelin, sınavı değerlendireceğiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.